Tansiyonu düşürmenin 4 doğal yolu. Yüksek tansiyon sorununuz mu var? Tansiyonunuz 14'e 9 ve üzeri ise yüksek demektir. Bu soruna hipertansiyon adı verilir. Eğer tedavi edilmezse daha kötü sağlık sorunlarına sebebiyet verebilir. Hipertansiyonun nedenleri şunlardır: Yüksek tuzlu diyet, duygusal stres, aşırı alkol almak, aşırı kafein almak, sigara kullanmak, obezite, hareketsiz bir yaşam sürmek, bazı doğum kontrol hapları, ağır metal zehirlenmesi. Hipertansiyonu olan kişilerde en çok şu belirtiler görülür: Baş dönmesi, bacak ağrısı, kramp, kalp ritim bozukluğu, uykusuzluk. Maalesef tüm bu belirtiler ölümcül olabilir. Normalde yüksek tansiyonu tedavi eden ilaçlar mevcuttur. Ama ilaçlara yönelmeden önce tansiyonu düşüren doğal alternatifleri araştırmak çok daha sağlıklı olacaktır. İsterseniz bu doğal yöntemlere hep birlikte göz atalım. 1. Magnezyum alın. Magnezyum tüm kardiyovasküler sistemin sağlıklı çalışması için önemli bir mineraldir. Magnezyum damarlarınızı genişletir ve tansiyonunuzu düşürür. Araştırmalar 2 hafta boyunca magnezyum takviyesi alan kişilerin büyük ve küçük tansiyonlarında ciddi bir düşüş olduğunu saptamıştır. 2. Muz yiyin. Potasyum bedeninizdeki sodyumun etkisini azaltarak kalp sağlığını korur ve tansiyonu düşürür. Muz da tatlı patates, bal kabağı ve ıspanak gibi zengin bir potasyum kaynağıdır. 3. Limonlu su için. Her gün aç karnına limonlu su içmenin faydalarını önceki videolardan biliyorsunuzdur. Bir bardak suya bir bütün limonu sıkıp kahvaltı öncesi içmek çok sağlıklı bir alışkanlıktır. Çünkü limonlu su kan damarlarını rahatlatır, bedenin susuzluğunu giderir ve damar duvarlarını korur. 4. Sarımsak yiyin. Sarımsak dünyadaki en sağlıklı gıdalardan biri olarak kabul ediliyor. Sarımsak tansiyonunuzu düzenler ve ciddi miktarda sülfür içerir. Sülfür vücudun kan damarlarını genişleten bir madde olan nitrik oksit üretmesini sağlar. Her gün 2 diş sarımsak yiyerek vücudun yeterli miktarda nitrik oksit üretmesini sağlayabilirsiniz. Eğer mide rahatsızlığınız varsa sarımsak kapsülü kullanmanız iyi olacaktır. Vücuttaki nitrik oksit bileşenini arttırmanın başka yolları da bulunmaktadır. Sıcak banyo yapmak, tek burun deliğini tıkayarak yapılan nefes egzersizleri ve kudret narı tüketmek faydalıdır. Bu tavsiyelerin yanı sıra tansiyonunuzu düzenlemenize yardımcı olacak hayat tarzı değişiklikleri kalıcı fayda sağlayacaktır. Örneğin tuzlu ve yağlı gıdalardan uzak durabilir, kahveyi azaltabilir, egzersize zaman ayırabilir ve sigarayı bırakabilirsiniz. Şifabulun.com YouTube Şifa Bul kanalının kendi web sitesidir. Kanalımızdaki videoların eksiksiz